Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle biraz gizemli, biraz da merak uyandıran bir konuyu konuşmak istiyorum. Cinler. Evet, kulağa ilginç geliyor değil mi? Hayatımızda belki doğrudan görmediğimiz ama varlığını hepimizin bildiği bu yaratıklar hakkında dinimizin bize sunduğu bilgiler ışığında samimi bir sohbet edelim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Cinler de bizim gibi Allah'ın yarattığı varlıklar. Ama bizden farklı olarak onlar dumansız ateşten yaratılmış. Gözle göremiyoruz onları çünkü farklı bir boyutta yaşıyorlar. Kur'an'da da geçiyor ya, cinleri dumansız ateşten yarattık diye. Bu, onların hem bizimle aynı dünyada olup hem de bambaşka bir alemde yaşadığını gösteriyor. Düşünsenize, aynı evde bile olsak onların varlığını hissetmeyebiliriz. Ama bu yok oldukları anlamına gelmiyor. Peki cinler ne yapar? Tıpkı insanlar gibi onların da iyisi var kötüsü var. Kimisi Müslüman, kimisi değil. Bazıları Allah'a isyan ederken bazıları ibadet ediyor. Mesela Peygamberimiz onlara tebliğ yapmış. Bunu biliyor muydunuz? Kur'an'ı dinleyen cinler olmuş ve iman etmişler. Yani onların da bir iradesi var. Bizim gibi tercih yapıyorlar. Ama işte bazıları şeytanın yoluna sapıp insanlara vesvese vermeye çalışıyor. Hani bazen içimize sebepsiz bir korku düşer ya, işte o anlarda acaba mı diye düşünürüz. Bir de şu var, cinler bizimle iletişim kurabilir mi? Evet, bazen mümkün. Ama bu her zaman iyi bir şey değil. Mesela falcılar ya da büyücüler cinlerden yardım alabiliyor. Ama dinimiz bunu kesinlikle yasaklıyor. Neden? Çünkü bu hem bize zarar verir hem de Allah'a güvenmek yerine başka varlıklara bel bağlamamıza yol açar. Oysa biz her zaman Allah'a sığınmalıyız. Bir ayette ne güzel diyor, de ki, insanlardan ve cinlerden olan şeytanların şerrinden Allah'a sığınırım. Bu dua bize en büyük kalkan. Cinlerden korkmalı mıyız peki? Bence asıl korkmamız gereken kendi nefsimiz. Çünkü cinler bize ancak Allah'ın izniyle dokunabilir. Eğer imanımız sağlamsa, kalbimiz temizse, dua ile Allah'a yakınsak, hiçbir varlık bize zarar veremez. Mesela evde yalnızken garip bir ses duysak hemen Euzubillahimineşşeytanirracim diyelim. Bir de Ayetel Kürsi okuyalım. Göreceksiniz içiniz nasıl huzur doluyor. Peygamberimiz de böyle yapmamızı öğütlemiş. Son olarak şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, cinler hakkında çok düşünüp kendimizi korkutmaya gerek yok. Onlar kendi alemde, biz kendi hayatımızda. Ama şunu unutmayalım. Her şey Allah'ın kontrolünde. Bize düşen ona güvenmek, ondan yardım istemek. Geceleri yatarken dua etmeyi, evimize bereket ve huzur getirecek güzel sözleri söylemeyi ihmal etmeyelim. Böylece ne cinler ne de başka bir şey bize yaklaşamaz. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.